Yeah.
Herkese Antika Kasap YouTube kanalından selamlar. Hurdacılara gidiyoruz. Motor geçsin. Bakalım 3-4 günden beri bir şey yok. Geçen çektiğim videoda da zaten çok az şeyler çıkmıştı. Bugün inşallah bir şeyler buluruz. İşten çıktık. Şimdi ikinci işimiz, ikinci adresimiz. Şeyleri birbirine karıştırdık. Ayrı konu tabii ki. O zaman hurdacılarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dosta akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. Yeni bir eritme potası. Hatta daha önce bir şeyler eritmişler. Alüminyum tarzında bir şeyler. Ama ufak. Eski değil, yeni. Orada bir şey yok. Kapı kolları var ama çok eski değil. Yeni. Şu siyah torbayı açar bakarız bir. Aha. Made in Turkey. 10.8B. Bu turşucu ya da zeytinci küre ama alırız. <laughs> Ulan tencereler. Allah bereket versin. Zamanla çok kazandık sizden yani. Buradan bir şey yok. Bakırda orada da yok. Bu kovada orada da yok. Burada da yok. Böyle çok güzel mengenemiz var ama Hikmet abi bunu bana satmıyor. Kendi kullanıyor. Ön tarafa baktık. Bir şey bulamadık. Sadece bir süzgülü kürek bulduk. O da ya zeytincilerin ya turşucuların kullandığı küreği. Yani kalkıp onda zaten bir pirinç, bulgur, makarna tartamazlar. Yakup hayırlı işler. Bir geldik arka tarafa, bakalım burada ne var. Kimseye kendimi çekiyorum Yakup. Ben kendimi çekiyorum. Seni de göstereceğim. <laughs> Bir arkaya gelelim, bir arkaya bakalım. Burası benim kitapları bulduğum yığın. Buraya geldikçe her gün bakıyorum. Daha yeni geçenlerde onlar da buraları satmışlardı. Toparladılar. Ama şu an için bir şey yok. Zaten her gün baktığımız için üstteki malın, alttaki malın ne olduğunu görebiliyoruz. Philips'in bir tane teybini bulduk.
Ne?
Yok, kendime konuşuyorum. Ama alt ekranı yok. Yeni bir teyp, eski değil. Büyük ihtimalle otobüsten bir şeydir ama. Böyle söküm alanına geldik. Oralar karıştırmış şimdi. Hepsi kesilmiş. Yürü be Ahmet abi, sen biliyorsun bu işi ya. Söküm alanındayız ama orada da bir şey yok. Böyle bakarız. Gözünüze çarpan.
Gözümüze çarpacak ama. Bir tane şurada eski bir makine var. Ama bunu da tamir ettirmek. Gerçi kablosu mablosu orijinal. Black Drake. Traktör. Abi bir dilim dönse var ya, neler söyleyeceğim de dilim dönmüyor işte. Hem darbeli hem matkap. Esasında yapılır. Ama çok uğraşılır. Onu bırakıyoruz. Hurdalığa geçelim. Bir tane eski pompa bulduk ama eski değil işte. Yeni pompalardan zaten çalışacak durumda da değil. Sağlam da değil. Onu da es geçiyoruz. Aha, 5 kiloluk diyecektim ama değilmiş. Arkası değil. 5 kiloluk bir terazi kilosu buldum zannettim. Şu arkadaş ama arkası kesikmiş. Şöyle terazi kilosu 5 kiloluk terazi kilolarına benziyordu. Ama çıkmadı. Tam açacaktım videoyu. Bir gürültü vardı. Şöyle bir tane oyuncak bulduk. Markalı kaliteli bir şey değil. Ama görseli güzel. Bir yıkarız, temizleriz bunu. Bunu da alalım. Şurada bir motor gördüm. Demin dediğim gibi videoyu açacaktım. Ama gürültü çok fazlaydı. Motorun devamı yok. Devamı üstü falan düzgün olsaydı onu da alırdık. Şuralarda birkaç parça da bir şeyler var. Onlara bakacağız ama kepçe çalıştı. Dur bakalım. Kepçe sustuysa devam edelim. Burada da tekeri bir tane kırık. Made in Chain. Lambalı mambalı da çok parçası eksik. Tekerleri eksik. Onun için bunu bırakıyoruz. Çünkü parçalardan bir şeyler çıkartamayız. Geçen geldiğimizde kitaplar denk gelmişti. Onlara sizinle paylaşmıştık alırken, seçerken. Bakalım, şurada da bir tane araba vardı. Demin karşıdan gördüm ama onun da ön tarafı yok. Ön tarafı varmış ama ezilmiş. Başka neler bulabiliriz? Gürültü var. Kusura bakmayın. İlla ki olacak. Sonuçta burası hurdacı dükkanı. Adamlara çekim yapıyoruz. Çalışmayın diyemeyiz. Zaten diyemezsin de. Adamların işi. Yığın böyle yukarıya doğru devam ediyor. Biz her zaman söylüyoruz bunu. Ben bu yığına çıkmam. Çünkü dükkan sahibini benim düştüğüm anda zora sokamam. Öyle bir şeyde değiliz yani. Ben düşerim, bir yerim kesilir, parçalanır. Mesela bak şöyle akvaryum motoru var. Büyük. Esasında bunlar alır, tamir bakımı yapılır. Ama elektronikten biz anlamıyoruz.
Ben galiba biz hiçbir şey anlamıyoruz. <laughs> Bir bakayım. Yeşil bir şey gördüm ama o da değil. Hem kamerayla bakıyorum hem sizlerle beraber bakıyorum. Bugün boş. Geçen haftalarda zaten çekmiştik. Geçen hafta da kitaplar, onlar işte kitapları taşıyorlar. Temin gördünüz. Kitap alanı bomboş. Onlar kitapları yükledikleri için yeni gelen kitaplar. Bir de burada şu an için bayağı bir düşük yani. Getiren yok, satan yok. Eski benim ilk başladığım o 2010 zamanlarında abi ne hurda çıkıyordu be. Herkes hurdacılık yapmıyordu ki. Şimdi herkes hurdacılık yapıyor. İlla ki her insanın artık maddi durumlar ortada. Herkes evinde topluyor artık. Getiriyor, kendi satıyor. Plastikle demirin ayrım yerindeyiz. Bir tane bu yeni boyanan kasaları var ya, onlardan var. Şöyle bir işçilik yapmışlar. Yaka iğnesi. Ama kafaya geliyordu işte, bak kaçacaksın buradan. İnsanlar çalışıyor. Bu öbürküler de zaten çocuk işi şeyler. Şurada ne gördüm ben? Şu oynayan o şey var ya, balayısı. Onun çizgi filmlerini falan izlemiştim ben bir aralar. Oradan da bir şey yok. Ayrım yerinde de bize çıkacak çıkan bir şey bulamadık. Hadi bakalım devam ediyoruz. Karıştıracağız illa ki. Kafamızı gözümüzü çalışan arkadaşları rahatsız etmeden kenardan kenardan bakalım. Bu demirle plastiği ayırma makinesi zaten. Buradan gelen mal dökülüyor. Yukarıda pet, plastik, her şey ayrılıyor. Şuradan aralara düşüyor. Osman abiyle denk geldik şimdi, kağıt toplayıcısı. Nasıl Osman abi işler?
İyi iyi.
Mal çıkıyor mu?
Ha işte.
Ekmek çıktığı kadar.
Çıkıyor.
Osman abi neler arabası var bir tane. Onunla sabahtan akşama kadar topluyor. Akşam kaçta bitiyor iş?
Akşam 10'da 11'de gidiyorum eve.
11'de. Sabah kaçta başlıyor?
Sabah evden 5'te uyan.
Maşallah. Günlük ekmek parası çıkıyor değil mi? İyi iyi. Allah daha çok etsin abi. Osman abinin araba bu. Bir de sağ olsun. Köpekler öbür tarafta mı? Sokak köpekleri.
Köpekler gelmedi bu.
O diğer tarafta bekliyorlar mı yine? Bekle.
Gelmedi.
Gelmediler mi? İyi nasip. Allah kolaylık versin abi. Osman abi de eski tanıyoruz bayağı.
Ben birliğimden bir tane çek çek el arabası var. Onunla işte kartonlu, plastikli, demirdi ne bulursa çöplere gelenden oralardan topluyor. İşini böylelikle idare ediyor yani. Yiyeceğini işte. Bir de sokak köpekleri var onun arkasında 5 tane. O bizim evin öbür tarafında bekliyorlar onlar. Köpekler buraya gelmiyor. Çünkü buranın da sanayinin de köpekleri var. Birbirlerine giriyorlar. Tam köprünün altına geldiğinde Osman abi orada bekliyorlar. O geliyor malını satıyor. Geri giderken onlarla beraber gidiyor. Ha, o mu besliyor? Çöpten ne çıkar işte? Yarım süt çıkar, et çıkar, kemik çıkar. Onları veriyor. Allah hayrını kabul etsin. Arka tarafta şimdi kepçe çalıştığı için gürültü çok. Biz ön tarafa gidelim. Saat daha zaten erken. Gelecek olan hurdacılar varsa onları bekleriz birazdan. Belki onlar gelirse. Yani İzmir içi dolaşanlar, şehir içi dolaşanlara pek fazla bir şey çekmiyor. Ama böyle İzmir'e yakın köylere gidip de oralarda hurda toplayanlar oldu mu? Hurda alanlar, kamyonetle gidip hurda alanlar oldu mu? Onların eşyalarının içinde, yani hurdaların içinde bize göre bazı malzemeler çıkıyor. Dediğim gibi daha hava kararmadı. Saat de erken. Biz bir yarım saat, bir saat burada oturalım. Bir çay daha içelim. Hikmet abiyle biraz gırgır şamata muhabbet yapalım. Devam edeceğiz. İnşallah bir şey buluruz. Şu anda kürekten, delikli kürekten başka bir şey bulamadık. Hadi bakalım. Garip abi geldi. Onda da bugün bir şey yok. Neyse biraz alüminyonu varmış. Ama bize göre bir şey yok. Garip abi hayırlı işler. <laughs> Gel gel arkana bakayım gel. Gel serbest gel. Devam et. Canlı yayındasın abi. Devam et abi. Şurada bir tane emaye var ama çok leş durumda. Temiz olsaydı sapları da kırık gerçi de. Eski emaye değil esasında, yeni bir emayelerden. Ama bize gelmez o da. Hadi bakalım. Hurdacılarda sadece hurda olarak değil ki böyle ikinci el malzeme, arkamda gördüğünüz saçlar, demirler. Dur döndürelim kamerayı, öyle göstereyim. O çıkma demir saçlar, profiller, borular. Yani sıfırdan yarı yarıya fiyatları daha düşük diyebilirim. Çünkü onlar da hurda olarak alıyor. İşte üstüne bir karını koyup sonuçta ona göre malzeme olarak satılıyor bunu. Yani tüm hurdacılarda her zaman böyle uzun sağlam düzgün profiller falan oldu mu alınır, kenarına koyulur. Çünkü illaki birinin işine lazım olur, birisine lazım olur. Ya sıfır profil fiyatı misal olarak söylüyorum. Şu an metreküpü 50 lira 60 lira filansa buralarda 15 lira 20 lira 30 lira civarında. Şimdi şurada bir tane şey gördüm mü? Dur bakayım. Devasa bir tane, iki tane hatta. Bir tane mi iki tane çerçeve var. Bunlar demir mi ağaç? Ana mı? Sulta mı? MDF'ye de benziyor şöyle bakarsak. Ama şu işlemeleri bayağı büyük. Bayağı da uzun. Nereden baksanız 2 metre falan bir boyu var.
Dur bakalım bunlara ayna takılıp satılabilecek bir şeyler ama şey değil. Ağaç değil böyle ceviz ya da gürgen falan bir şey olsaydı suntanın üstüne zaten kaplama şunlar. Böyle bir desen verilmiş. Çünkü oyma değil üzerindeki. Kaplama yapıştırma galiba. Ya parçalar çok büyük. Bizim depoda ufak olduğu için esasında alınır. Bunlara birer tane ayna takılır. Hacı sunta da değil bu ya. Sunta ya da medefe de değil. Şey bu. Bak, yeni malzeme zaten onu biliyoruz da. Bu polyesterden. Polyester ya. Ne ağaç ne sunta. Polyester. Ama güzelmiş. Garip abi hurdayı boşalttı. Şimdi sırada alüminyonlar var. Kaç kilo geldi? 70 kilo mu? <laughs> Seni çekiyorum abi ya. Ne çekeyim abi? Güzel insanları çekiyorum. Alın teriyle para kazanan insanları çekiyoruz. Daha ne çekeceğiz? Normal plastiğin demirini indirdi. Şimdi bunlar alüminyonlar. Alüminyonlar ayrı tartılıyor zaten. Galiba abi bize bir şey yok mu? Bize bir şey yok mu? Olsun abi. Garip abi de çorbasını alsın bugün. Esasında kafamda bir plan vardı da sormaktan vazgeçtim. Çünkü erkeğe maaşı, kadına yaşı sorulmazmış. Şimdi Garip abiye desek ya bugün ne kazandın diye ayıp olur. Kendimce düşündüm öyle. Ondan sonra böyle ama iyi kötü bir hesap olarak, ufak tefek hesap olarak bir kaç geldi? 380 geldi. 310 kilo motoru geliyor. Şu arkamızdaki motor. 80 kilo hurdası geldi. Nerede baksanız yine bir 300-350 lira yapar. Ama tabii bunun 350'nin hepsini kâr değil. Çünkü elektrikli motoru var. Bunu her gün şarj ediyor. Onun yanı sıra illaki sigarası var bu adamın. Sigara içiyor, yemek yiyor, çay içiyor, çorba içiyor. Bunlar da çıktıktan sonra temiz yine 200 lira falan bir kalır ona da. Allah daha çok versin garip abi. Valla bir saat oldu bekledik. Gelen giden de yok. Bugün de çok fazla Hikmet abiye sorduk. Gelen giden müşteri de olmamış. Dışarıya çıkmamış. Yağmur mağmur var diyorlardı ama hava açık. Ama nasip yok. Yani her gün olacak diye de bir şey yok. Her gün kesin olur, kesin her türlü parça alırız diye de bir şey yok. Nasip bakalım. Bugünlük de bu kadar. Bu videoluk da bu kadar. O zaman görüşmek üzere diyorum. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. İnşallah gelecek videolarda hem ürünü bu yığınların içinden bulurken ya da araştırırken, karıştırırken bulup da sizlere canlı canlı göstermek daha da güzel oluyor. Geçenki kitap videosundan iyi biliyorum yani güzel izlenim aldım. Nasip. Yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere.